Harikasın. Güzel. Evet, çok güzel. Bak İbrahim. Bak. Mavi, mavi. Bak buraya. Mavi, mavi. Hadi eşleştir. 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 Gel gel gel. Bak bak bak. Burada mavi bak. Mavi.
Şunun kuyruğunu
Hadi bakalım eşleştirelim. Çok güzel. Bir daha çiz bakalım şu maviyle eşleştirelim. Hadi bakalım bastır. Bastır bastır bastır. Çok güzel. Harikasın. Peki İbrahim. İbrahim bana bak. Bana bak. Gel şimdi de yeşil kalemi alalım. Yeşil kalemi al. Hadi bakalım. Yeşil kalem. Yeşil. Al bakalım yeşil kalemi. Peki. Hadi şunun içini biraz daha boya bakalım yeşil. Boya boya boya. Boya. Çok güzel. Her tarafını boyayalım. Aferin sana. Harikasın. Tamam. Biraz da bunu da boya bakalım. Tamam. Çok güzel. İçini. İçini boyuyoruz. Peki şimdi yeşilleri eşleştirelim mi? Hı. Hadi eşleştir.
Çıkar bak.
Yeşil çok güzel. Peki İbrahim, söyle bakalım yeşili eşleştirdim. Peki gel bakalım, gel bakalım. Bana balığı gösterir misin İbrahim? Hani balık? Balık nerede? Evet, balık. Peki çatal nerede? Çatal. Kaşık nerede? Çok güzel, kaşık. Peki İbrahim, biri göster bana. İbrahim hani bir, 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 bir yaz bakayım parmağınla. Yaz. Aferin sana. İki yaz parmağınla İbrahim. Çok güzel. Hadi bir daire yap bakalım. Daire çok güzel. Peki, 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 peki. Gel, gel. Bak İbrahim bu daire. Bir daire de sen bana yapar mısın şuraya? Bana bir tane daire yap İbrahim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Daire. Evet. Çok büyük bir daire oldu bu değil mi İbrahim? Peki daha küçücük bir daire yapalım. Küçük daire. Hadi bakalım. Çok güzel. Harikasın. Tamam. Dairenin içini kırmızı boyayalım mı İbrahim? Kırmızı. Hı. Tamam. Hadi kırmızı boya bakalım daireyi. Aferin sana. Şu daireyi bana kırmızı boya İbrahim. İçini. Hadi boya bakalım. İçini kırmızı boyayalım. Evet, devam et. Aferin sana içini. Çok güzel. Bitirelim. Tamam, tamam. Hadi devam edelim. İçini boyayalım. Çevire çevire boya. Yuvarlak boya bakalım. Yuvarlak boya. Aferin sana. Çok güzel. Hı, hı. Şurayı da İbrahim, şurayı da. Şurayı. Heh. Şurayı da. Çok güzel. Şurayı da yuvarlak yap. Yuvarlak, yuvarlak boyayalım. Harikasın, harikasın. Çok güzel. Peki İbrahim. Peki İbrahim. İbrahim.